Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzaya gitme simülatör oynuyoruz. Şimdi görevimizi alacağız ve uzaya gideceğiz. Diyor ki bir uzay gemisi alın ve aya uçun.
Yanındaki de ben de varım.
Doktor Marcus'u orada bulun ve ona bellek sürücüsünü teslim edin. Tamam. Şimdi Sami sen de uzaya git, ben de geleceğim. Mars'a gideceğiz muhtemelen. Yok Ay'a mı? Alamadım ben şeyi. Ok buraya gösteriyor.
Gidiyorum.
Ben de gidiyorum şimdi.
Ve gitti.
Lan orası benimdi ya. Hadi git. Neyse tamam, ben de bunu şey. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar uzayda bakın.
Uçuyoruz. Mars'a mı? Nereye gidiyor? Bir şey gezelim. Ben yanlışlıkla şey yaptım ya. Bırak bırak. Uç. Uç güzel kuş.
Nereye yani?
Gel Ay'a gidek bir.
Ben ay değil.
Görevde ay diyordu değil mi?
Ben Mars'a gidiyorum.
Sen şeyden çıktın değil mi? Atmosferden. Dünyanın üstünden.
Evet.
Oğlum sen neredesin, ben neredeyim? Adam atmosferden çıkmış, biz de çıktık. Uzaydayız şu an.
Ayaz bak seni gördüm. Ayaz Gaming yazıyor.
Uy. Uzay aracımızı bu arada eğer şu şeye tıklarsan, 3 tane oka tıklarsan birkaç kere hızın çok hızlı oluyor. Bir de istersen uzay geminden de çıkabiliyorsun şu tuşla. İki tane hız, iki tane ok tuşuna tıklarsan da yavaşlıyor biraz. Ben şu an maksimum hızla geliyorum Ay'a. Ayı gösteriyor zaten.
Ve bu videoya 15 like gelirse yeni video çekerim.
Evet. Uzayda taşlar var.
Kasılmalı oyunlar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz.
Bak sigara içiyorum, geldim.
Ay'a iniş yapıyoruz.
Ay'a iniş yapıyoruz arkadaşlar. Ve ayın yüzeyine giriyoruz şimdi. Lan ne güzel iniş yapacaktık ya. Ayın üstüne indim. Şimdi indi. Ne oluyor lan? Ya küçücük küçücük bir tane zımbırtıyı götürmek için ta dünyadan aya girdim ya.
Benim
Gel biraz.
Arkadaşlar bu oyunu güzel diyorsanız like atın, abone olun. İkinci bölümünü istiyorsanız 15 like atın.
Merhaba ay yalnız bir ya. Güle güle boşver. Bu herifle konuşmak istemiyorum. Ya yine beni buraya götürüyor. Tamam gel konuşalım kardeşim. Tamam. İki tane param aldım.
Ben gidiyorum.
Dur gitme gitme. Ayı kazalım. Şey. Gel ayı kazalım. Ay kayalarını kaz dur. Para veriyordu. Ay kayası. Uy, ay kayası aldım bir tane.
Ya Roblox'ta bir şey var burada. Burada Roblox'ta bir şey var.
Ay kayası.
Ama alın diyor bir de.
Tamam şimdi yine şeye gideceğiz. Yani şimdi de başka bir gezegene gideceğiz ama yine beni buraya götürüyor. İstasyona gir. İstasyondan çık. Şimdi bu beni yine buraya götürüyor. Kardeşim dur beni de bekle. Hız yükseltme.
Yine aynı yere gidiyoruz.
Dursana bir. Tamam. Geliyorum ben de. Gel şey. Lan benim uzay aracımı nereye götürdünüz? Tam gidiyorum. Şimdi lan gitme.
Ay kasıyorum ben.
Göremiyoruz. İniş. Lan oğlum ya. Nereden bileyim ben bunun böyle olduğunu. Beni yine buraya götürüyor şimdi.
İn.
Ayaz ay kasıyor şu an.
Sen neredesin, hala aydasın değil mi?
Evet, ben ay kasıyorum. Kızlar.
Tam sen aydaki kayaları şey yap. Şimdi aydaki kayaları kazacağım yine. Bu oyun çok güzelmiş ya. Oynanacak oyunlar.
Ayaz, ben ay kastım şu an. Halen de kasıyorum.
Ben de. Ya bu zorunlu bir şey değil muhtemelen kazmak. O ne lan, orada elmas var. Neyse boş ver.
Ne?
Orada elmas vardı galiba. Şimdi ben neyse sen onu al, ben o kadar aç gözlü değilim.
Gerçekten de var. Mücevheri çıkarmaya bastım. Şu an çıkarttım.
Ben gidiyorum birazdan.
Elma.
Ya da in ya.
Ama bir şey vermedi.
Hala ben bu taşları şey yapıp dünyaya döneceğim.
Ben de ya. Yeni roket alacağım ben.
Yeni roket alırsan şey iyi olur bence.
Al. Ha, roketime başka bir bindi.
A, roketim tamam şimdi beni buraya bindiriyor. Benim nereye gideceğiz?
Dur ben de bineyim.
Ana bir tane çocuğu düşürdüm. Tam nereye gidiyoruz?
Gidiyorum ben.
Şimdi ben şeye gideceğim. Dünyaya döneceğim. Elimdeki taşları satmam gerekiyor. Ben şu güçlü hızı kullanmayacağım. Ama maksimum hızı arttırdı bu.
Kullanamıyoruz zaten.
Ben şu an şeyimden indim.
Şimdi dünyaya gidiyor.
Ben indim şu an gidiyorum. Bu arada roketin içinde kimse yok şu an. Gördün mü beni? Otomatikman gidiyor roket dünyaya. Ben de buradayım. Biraz çekeceğim kendimi. Ya da içine gireyim roketin ya. Atmosfere girişte sıkıntı çıkabilir.
Ayaz sen nereye gidiyorsun? Dünya burada, sen orada.
Biraz aşağı indireceğim sonra. Türkiye'ye iniş yapacağız. Tabii Türkiye nerede onu bir bulsam.
Ben Yunanistan'a ineceğim.
Bu arada sen Jüpiter'i biliyor musun?
Evet.
Ben de. Jüpiter en sevdiğim gezegenlerden biridir.
Sen iniyorsun, ben iniyorum.
Ben Amerika'ya iniyorum.
Ayaz bu şehre dokunduğumda Robux istiyor.
Ben şu an Amerika'ya iniyorum bir de. İnmeye çalışıyorum yani. Atlas ya aman aman okyanusa inmeyeyim de sonra sıkıntı çıkarmasın başıma.
Ben gidiyorum.
Ben de.
Ve gittim.
Atmosfere inmek üzereyim ben.
Ben indim. Suya düştüm, olamaz.
Ben bir karaya düştüm. Ben de karaya girdim. İniyoruz, iniyoruz, iniş, iniş anı.
Suya düştü gerçekten de.
Gerçekten de iniş anım çok güzeldi. Lan hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Suya düştüm ben.
Hayır, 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 hayır. Uçma, uçma.
Neredesin?
Ne oluyor oğlum? Benim oyun karıştı.
Ayaz sen kaç seviyesin?
Nerede gözüküyor ki? Benim uçak kafayı yedi de. Ben 2 seviyeymişim. Ben ay taşlarını satacağım burada. Bundan sonra
Ben taşlarımı sattım. 5 elmasım var.
benim de 4.
Şimdi adamın yanına gidiyorum.
Lan yeni yerde. Ben şeyimi yükselttim. Hocam ben şeye gidiyorum. Hakkını helal et. Dur şu.
Ay.
Ben birazdan Mars'a gideceğim.
Ayaz ben ay küresini bulup dünyaya getiriyorum.
Dikkat et.
Ay küresi mi?
La oha, adam Satürn'ün fotoğraflarını çekin diyor bana. Satürn de çok uzak buraya ha. Yakında değil.
Ayaz ben gidiyorum.
Uzaya.
Bay bay.
Uzaya mı gidiyorsun?
Ay küpesini bulacağım ben.
Uzaya gidiyorsun.
Küpünü bulacağım.
Sen hangi gezegene gidiyorsun? Ay'a mı?
Bilmiyorum ben.
Ne oldu lan? Hep böyle şeyler bende oluyor zaten.
Tamam, geldi. Ben mum diye bir yere gittim. Mum yok.
Adam beni 9000 kaç kilometre öteye götürecek ya. Şimdi bir tane Sami sen çok şanslısın. Beni nereye götürüyor biliyor musun? Beni bir tane uzay aracına bindirecek şimdi başka. Uzay aracına bineceğim.
Ya benim gideceğim ya.
Uzay aracına bindim galiba. Kes.
Ayaz bir de hız şeyine dokunduğunda Robux istiyor ama
Teleskobu kullan. Oha çok güzel lan. Fotoğraf çekme.
hangisi?
Ben şu an fotoğrafını çekeceğim şeyin. Satürn'ün.
Ayaz sen kaçıncı göreve bastın?
Bilmiyorum ki, salladım çıktım işte.
Ben bire.
Satürn burada.
Ve gitti.
Şu an ben tam da Satürn'ün fotoğrafını çekeceğim. Tam şuradan çektim.
Ben Ayaz geldim.
Yes, teleskoptan çık. Reset atacağız. Sıfırla. Tamam. Uzayda öldük. <coughs> Komutan.
Şimdi ben ne yapacağım? Doktor Marcus'la konuşacağım.
Oha.
Bana
Mango dondurması alacağım. Bak, dondurma alacağım, uzaya götüreceğim. Dondurma yemesi duramıyor zaten. Adam bana mango dondurmasını git uzaya götür diyor. Mantıklı bir şey mi?
Değil.
Ya bir tane dondurma için canımı feda edeceğim yani.
Şimdi ben de özel bir şey bulacağım.
Nereye gideceğiz? Oğlum bana nereye gideceğimi göster lan. Tam buraymış. Buraya gidiyoruz. Beni şeye götürüyor. Başka bir yere götürüyor.
Ben arkadaşı buldum.
İyi. Ben şimdi bir tane uzay aracına bineceğim yine. Başka bir tane. Şu ne işe yarıyor? Ana çarpacağız. Çarptık, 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 çarptık. Ne oluyor?
Oha.
Ters bir şekilde
Buldum ki. Ayda.
İp kes. Ayda ne bul? Bak sen de ne ay meraklısısın ya. Oo, ben istasyona girdim. Ulan istasyonda bowling, basketbol topu ne arıyor? Bir de oynanıyor basketbol topuyla.
Orası nasıl bir şey?
Lan dondurma mı? Benim dondurmamı ver. Lan dondurmayı ver.
He, dondurma buradaymış. Al. Şimdi dondurma kovalamacasındayız. Lan şu dondurmayı alsam. Bir tane daha dondurma alacağım şuradan. Lan çilekliyi kovalıyorum şimdi de. Neyse bunlar alınmıyormuş. Mangol alın. Çıkış. Niye beni yine istasyona sokuyorsun kardeşim?
Ben şu an ay kulesini aldım.
Nereye götürüyor ki bu beni?
Şimdi de götürdüm.
Başım döndü ya. Nereye gidiyoruz abi? Burası çok saçma bir yer ya. Çıkacağım buradan. Ya keşke ipi kesmeseymişim. Giderdim buradan bedava. Lan uzayda kendimi öldürdüm. Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer 15 like alırsa ikinci bölüm gelecek.
Evet, ikinci bölümünde bu kez uzayda dünyanın en son dibine kadar gideceğiz.
Dünyanın en sonuna kadar gideceğim ve bayağı bir görev yapacağım. Hatta videonun çoğunu bütün gezegenleri aramaya çıkacağım. Bütün gezegenlerin aramaya değil ama uzayın en ucuna kadar gitmeye çalışacağız. Görüşürüz arkadaşlar.